Günaydın. Bugün erken kalktım. İşlerim var. Dolu dolu bir gün olacak sanırım. Ee, şimdi gidip kahvaltı hazırlayacağım. Sonra hazırlanıp Esroş'la buluşup çarşıya çıkacağız. İşlerimi gördükten sonra tekrar görüşmek üzere. Çarşıda bir şeyler bakacağız ama bize değil. Orası sürpriz olsun. P T T'ye uğrayacağım. Birçoğunuzda olduğu gibi bende de dolap ve gardırop uygulamaları var. Ee, oradan satış yapmıştım. Onu kargolamam gerekiyor. Bugün çıkmışken onu da halledeceğim. Hazırlandım. Şimdi e, kabanımı giyeceğim, ayakkabılarımı giyeceğim. Ondan sonra da Esoş'un yanına ineceğim. Çünkü beş dakikada beni aşağıda bekliyor. Onu daha fazla da bekletmeyeyim. Görüşürüz. Herkese merhaba, ben Rabia. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün dolu bir gün olacağını söylemiştim. O yüzden hazırlanıp dışarı çıktım ve yanımda Best of kankam. <laughs> Esroş deyip bahsettiğim işte beşikten mezara olan arkadaşım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Esra, Rabişimin kankası, canım kankam.
<laughs>
Şimdi Hatice'nin doğum günü için hediye bakmaya gideceğiz.
Kankacığım ben onu sabah sürpriz demiştim. Sonunda söyleyecektik. <laughs>
Evet, bence çok güzel. Ama Hatice kankim bunu beğenir mi bilmiyorum.
Ne oldu mu?
Bence beğenebilir.
Fermuarını bir ört bakayım.
Sence nasıl olur abiş?
Bence de çok güzel oldu.
Üç renk alan oldu, iki renk zaten alan oldu da abarttı. Bu da güzel, bu da güzel deyip ayırt edemeyip üç renk alan da var yani ceketlerde. İki renk, iki renk.
Evet, çok. Hatice de beğenir.
Evet, ben de çok beğendim kankacığım.
Ama sadece acaba şöyle bir tık kısa mı olsaydı dedim.
İyi yapmışım.
Yok, boyu çok güzel bence.
Hmm, ne bileyim, zaten kısayız ya. İyice kısa görünmeyelim diye düşünmüştüm.
<laughs> Yok kankacığım, çok güzel oldu.
Hadi bir de poz vereyim Rabiş.
Bence çok güzelmiş.
P T T'de işimizi hallettik. Fişimizi de aldık. Esroş'la ne yapacağız kankacığım?
Ne yapacağız? İkinci yerimize bakacağız. Birinci yerimizde çok hoşumuza giden bir şey olmadı.
Evet.
Zaten adam her şeyi burnunu soktu.
<laughs> Evet.
Yok üç tane almıştı.
<laughs>
Yalan dolan. Şimdi soğancılara gidiyoruz.
We've been talking for an hour. We just can't find the end. We won't understand each other. I.
Ne yapacağız? Aslında Hatice şunlardan seviyor. Şu dorikalar var ya.
Şunlar güzelmiş, evet.
Alabiliriz aslında. Bir soralım fiyatını.
Peki senin, peki senin altından haberin var mı? Fiyattan haberin var mı? Gönül ister ki bunlardan alalım ama.
Ama olsun. Evet, Rabia Parlak ödemeyi yapıyor. Ellerimizi dezenfektanlamayı unutmuyoruz. Evet, alabilirsek iyi olur.
Tamam, teşekkür. Tamam, teşekkürler. Kolay gelsin.
Beni böyle görsünler. Biz buraya e, benim özel ders öğrencim için geldik. Ben burada işte özel ders veriyorum. Yaklaşık on iki tane falan öğrencim oluyor. Bugün sadece bir tane var ama.
Tamam kankim, bu seni alıştırmak için.
Ne?
<laughs> Şimdi sormam gerek ya, soracağım şimdi. Biz buraya niye geldik falan.
Ha.
Olsun, alıştın da söyleyecekleri kafanda şu an.
Tamam. Allah kahretmesin.
Başını keserim.
Tamam.
<laughs> Heyecan bir yanı için yaptım.
Tamam.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Biz şimdi kitaphanedeyiz. Buraya neden geldik? Esoş'a bir soralım bakalım. Burada ne yapacağız? <laughs>
Artık beni tanıdığınızı varsayıyorum. Fen bilgisi öğretmeniyim. Ee, özel ders veriyorum. Burada yaklaşık on iki tane falan öğrencim oluyor. O yüzden işte bugün sadece bir tane var. altı, yedi, sekiz öğrencilerim oluyor. Hem onlara öğrenci eğitim koçluğu hem de özel ders veriyorum fen dersi için.
Nasıl tatlı değil mi? <laughs>
Öyle. Rabia Parlak da beni beklemeye geldi.
Minnoş bir öğret. Şu an kameraya bakmam gerekiyor. Ben bütün video boyunca ekrana baktım.
Olsun, bir şey olmaz.
Böyle bir fen bilgisi bana baktı kız.
Bir şey olmaz.
Böyle bir fen bilgisi öğretmeniniz olsa, hayatınıza bu şekilde girse ne yaparsınız? Çok tatlı.
Tabii ki feni çok seversiniz.
Çok. <laughs>
Bizim de amacımız feni öğrencilere sevdirmek ve hayata dair planlamalarını fen üzerinde yapmalarını sağlamak. Fen okuryazarı bireyler yetiştirmek. Bu kadar.
Tebrik ediyoruz kankamı. Başarıların devamını diliyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
<laughs>
İnşallah bu sene atanıyor. Atanma videosunu da çekiyoruz.
İnşallah. Du- Çok dua edin. Evet, atanırsa kankamın videosunu ben çekeceğim.
Van'a gideceğiz.
İnşallah kanka.
Neden Van peki? Anlatsana biraz.
Ne bileyim, aklıma orası geldi.
<laughs> Allah söyletti bence.
Benim puanıma orası geliyor galiba.
Bence Van güzel bir yerdir ama soğuk olabilir. Olsun, bir şey olmaz.
Olsun, biz alışkınız.
<laughs>
Ankara'dan geldik.
Evet, Ankara'da okudu.
Soğuğa alışkınız.
Soğuğa alışkındır bence de. Ağlama kız, videomun...
Fatma Zehra ağlıyor.
Aa, bir tane kız ağlıyor videomun içine şu an. Ama yani. <laughs> Ağlama çocuğum.
Çok,
<laughs>
çok öğrenci seven, çok çocuk seven haber almış. <laughs> Kankiye anlatırız, tamam mı?
Ve dolu dolu anılarımızın olduğu bir vlog çekeceğim kesin. Ama çok çok gülersiniz diye çekmeye de bilirim. Yok, bunlar olmadı kanki. Çekmeye de bilirim falan. Çekeceğim de keserim.
Çeker. <laughs> Tamam. Şimdi benim öğrencim gelecek, Enes. İnşallah beni ekmez. Bu öğrencilerin de böyle bir huyu oluyor. Ekiyorlar. Mesela saat üçte normalde dersimiz var. Tam dokuz dakika sonra burada olması lazım. Bakalım.
Peki bir şey sorayım. Şimdi pandemi dönemi olduğu için hani ders yoğunluğu nasıl oluyor? Yani talepler arttı mı?
Eskisi kadar yoğun şöyle. E, mesela sekizinci sınıf öğrencileri adına taleplerimiz arttı ama işte sınav olacak diye ama böyle ara sınıflarda Covid'den dolayı birazcık daha öteleme var.
Onlarda sonrasında sınav olacak diye sanırım.
Bir de e, ilkokul döneminde gruplar çok yoğun oldu. Mesela öğrenciler okula gidemediği için evde de kendileri ders çalışmıyorlar. O yüzden aileler böyle özel derslere yönlendiriyor. Aslında mantıklı bir karar.
Evet, yani toplu ortamlarda tabii kurslara gitmektense özel ders daha mantıklı. Esra şimdi özel dersine girdi. Ben de onu bekliyorum. Burada oturacağım. Birazcık bekleyeceğim. Ee, zaman geçirmeye çalışacağım. Burası e, alt kısmı kırtasiye. Üst katı da e, özel dersin verildiği yer sanırım. Ayrı ayrı odalar var bildiğim kadarıyla. üçte derse girdi. İşte dörde kadar falan dersi devam edecekmiş. Ben de onu bekliyorum. Ee, inşallah <laughs> sıkılmam. Ee, dışarıdan sesler duyabilirsiniz. Çünkü küçük küçük çocuklar var burada. Ee, bir de maskeyle konuştuklarım duyuluyor mu bilmiyorum ama maske takmak zorundayız. Ve bu maskeler benim yüzümü tamamen kaplıyor neredeyse. Geliyor iki gözümün çiçeği. <laughs> Bitti mi ders?
Hadi gidelim. Bitti.
Biz şimdi çıktık. Ee, Esroş'un dersi bitti. Karnım aç deyip durdu. Beni de acıktırdı. Yemek görünce dayanamıyorum. Ne yiyelim? Ne yiyelim? Ne yiyelim?
Tabii ki termemizin meşhuru pide yiyeceğiz.
Pide. <laughs> Tamam, o zaman biz serme pidesi yiyoruz. Yemekte görüşürüz. Amasya'daki arkadaşlarıma e, bir sürprizim var. Yakında Terme'de önce açılacakmış. <laughs> Umarım açılır ve bir an önce yerim. Mezun olduğumdan beri yemedim. Çok özledim.
Evet arkadaşlar, biz bugünkü işlerimizi hallettik. Yemeğimizi yedik. Karnımızı aşırı aşırı doyurduk. Rabişimin kapanışını yaptım. Bizden bugünlük bu kadar.
Herkese merhaba.
<laughs> Görüşürüz diyeceğim. Ya Rabia görüşürüz.
<laughs> Arkadaşlar bu kapanış değil bir başlangıçtı. Şimdi kapanış yapıyoruz.
Aslında her son bir başlangıç.
<laughs>
Evet.
Eve geldim, hemen üzerimi değiştirdim. O kadar çok yemişim ki yani çok rahatsız oldum. Bir daha asla bu kadar yemem sanırım. Biz videoyu çekerken çok ama çok eğlendik. Umarım siz de izlerken çok eğlenirsiniz. Bu arada e, ilk videomdan o kadar iyi dönüşler aldım ki hepinize çok teşekkür ediyorum. İzleyene, abone olana, izlettirene, herkese çok teşekkür ediyorum. Gerçekten beni çok mutlu ettiniz. Umarım hep bu şekilde devam eder. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada e, benden istediğiniz ya da bana tavsiye edebileceğiniz içerikler de varsa yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.